E dolap molap giyinmeyi çözersiniz orada. Bak vazgeçme, çok iyi fikir. Ya oyun odası kendine özel ya. Neyse dur konuşalım bunları ya. Çayın var mı? Bilmem var mı?
İrem.
Aa hoş geldin.
Geldim, ne haber?
İyi.
Ne oldu? Niye apar topar çağırdın?
Ay şeyden vakit kaybetmeyelim diye çağırdım seni. Ustayla konuştum. Bugün eve ölçü almaya geliyor. Hatta çok yoğunum dedi. Asla işe alamam dedi ama ben ne yaptım onu ikna ettim. Birazdan buraya gelecek. Birlikte eve gideceğiz.
Aslında çok sevinçli bir haber gerçekten. Ama ben odayı giyinme odası yapmaktan vazgeçtim.
Neden?
Neden? Güzel soru. Çünkü Emre ile bu konuda tartıştık. Yani gereksiz bir tartışmaydı. O, o odayı hobi odası yapmak istiyormuş. Ben giyinme odası yapacağım deyince birazcık yükseldi. Ben de vazgeçtim. O nasıl mutlu olacaksa öyle yapsın.
Simay delirdin mi hiç? Olur mu öyle şey ya? Oturma odası diye bir şey var. Emre ne yapmak istiyorsa orada yapsın. Allah Allah vazgeçilir mi hiç giyinme odasından? Sen gel şöyle ben sana hemen bir sandalye getiriyorum. Hallediyoruz o işi.
Uy, kalabalık da dağıldı, sonunda kaldık baş başa. Bir de Emine girse mutfağa da çok iyi olacak ama neyse.
Dünür Hanım bana taktı mı acaba?
Sultanım benimle konuşmak istediğiniz özel bir şey mi vardı?
Özel bir şey konuşmaktan ziyade seninle birilerini çekiştirmek istiyorum.
Efendim?
Hemen çeviriyor. Sultan Hanım sizinle dedikodu yapmak istiyormuş.
Uy, Emine Zu. Ben normalde senin arkandan hep anlayışı kıt derdim. Ama sen bu sefer beni bile şaşırttın şekerim. Tebrik ediyorum seni. Evet, madem rutinleri bozduk, ben geçerim oraya. Evet, geçtim. Ben ha bu koltuğun sağ tarafına daha çok yakıştım. <laughs> Kız gel böyle, uzak kaldın. Gel yemezim hatta. Evet, gel. Korkma yemem. Gel otur bakayım oraya. Heh. Evet. Evet, ikiz tünürlerin gıybet yapması için zemin ve hava şartları yerinde. Bakışlar bende. Evet, durun biraz yanaşacağım. Evet. Ay ilahi Dünürcüğüm. Evet, bu oldu. Kız sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. Bana göre de aynı aynı fikirdeyim. Yaşlılık çıktı o. Kesinlikle. Evet. <laughs>
Emine, çevirebiliyor musun?
Yok Meltem Hanım, bu beni aştı.
Sultanım ben hiçbir şey anlamadım.
Normalde her konuda yetenekli ve başarılı bir kadınsın ama bu gıybet işinde gerçekten çok zayıfsın. Ama merak etme, seni kendime layık bir dünür edeceğim ve seni yetiştireceğim. <laughs> Kız, evet aynen bak sen dene, dene. Uy Allah seni inandırsın, aynen, aynen. Uy, kız sen beni güldürün, Allah da seni güldürür. Kız Allah inandırsın, aynen. Şimdi bunları sen taklit edeceksin ama bana daha, ben daha çok, daha iyi yaparım. Ama yetişirsin.
Zeynep de okuldan direkt buraya gelecek. Ee, Tuna, Meltem'le konuştum ben, tamam mı?
Tamam gelsin hayatım gelsin, ben hazırım zaten. Şimdi Gönül bak şurayı da kestikten sonra sonra bu çöp poşetiyle üstünü kapar böyle tam olduğu gibi kaplayacağım.
Hı.
Yani ya- yağmur falan gelirse su almasın diye, anlatabiliyor muyum?
Su almaz.
Ondan sonra kedi evimiz hazır olacak.
Şöyle iyice şey yap.
Aslında zaman olsa suntadan falan yapardım, daha sağlam olurdu ama olsun, bu da fena olmadı yani.
Evet.
Ha?
Evet, evet.
Değil mi? Güzel oldu yani.
Güzel olmuş. Ah geldiler. Hoş geldiniz yavrum benim yavrum.
Hoş bulduk. Anne ya sevme beni böyle artık. Koca adam oldum ben ya.
Niye sevmeyeyim canım? Aa, olur mu öyle şey anneciğim ben?
Büyüdüm ben artık ya.
Bak Merve kıskandı, onu da seviyorum böyle. Zeynep'i de seviyorum böyle. Hoş geldiniz. Ver Zeynep'ciğim montunu alayım. Oğlum kapıyı kapasana.
Çocuklar gelin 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 gelin.
Baba ne yapıyorsun sen?
Yo hayatım, Zeynep'in proje ödevi var ya.
Ha evet, birlikte yapacaktık aslında.
<laughs> Bensiz hiç proje ödevi yapılır mı? Yani proje ödevi demek ben demek yani. O yüzden böyle bir değişik bir proje yapmaya karar verdim çocuklar.
Hı.
Harika olacak. Bir kedi evi. Nasıl? Ha?
Hı, güzel güzel.
Yani çok iyi fikir Tuna abi.
Evet ya, bol bol yapalım artık, sokakta üşümesinler.
Yaparız. Şu önce projemizi bitirelim. Ondan sonra seri üretime geçeriz artık Merve. <laughs> Sen beğendin mi Zeynep?
Çok beğendim Tuna amca ama şey...
Ama ne?
Arkadaşım da kedi evi yapacakmış. Bugün konuştuk, ben farklı bir şeyler yapmak istiyorum.
Hı.
Çok güzel oldu Selim. Neco, ben musluğu aç dediğimi sen musluğu açacaksın.
Tamam Hüseyin.
Selim, sen balıkçının oradan gelen hortumla Şükrü'nün önüne yağmur yağdıracaksın.
Anlaşıldı Hüseyin.
Şükrü, sen de apartmanın kavuğuna sığınmışsın, tir tir titriyorsun. Eve gideceksin ama şemsiyen yok.
Anlaşıldı abi.
Şükrü, sen bu esnada duvarda yazan ilanı göreceksin. Şemuzin L T D Ş T I yazıyor. Ben ona zoom yapacağım. Sonra açılacağım. Sonra sen telefona sarılacaksın. Sevinçle.
Anladım abi.
Telefonu ben açacağım. Sonra onu kurguda halledeceğim. Ardından minik, sen de şemsiyenin ışıldaklarını açmışsın, koşarak yukarıdan aşağı doğru geleceksin.
Anladım abi.
Yiğido, sen sokakta yalnız yürüyen bir adam olacaksın. Islanmışsın ama şemsiyen yok. Sucuk gibisin. Donuna kadar ıslanmışsın. Tamam mı?
Tamam abi.
Minik, sen de Şükrü'yü şemsiyenin güvenli bir bölgesine alacaksın. Sonra onu götüreceksin. Anlaşıldı mı?
Anladım abi.
Finalde de ben çıkacağım. Ve noktayı koyacağım. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı.
Aslanlarım benim.
Abi evet haklısın ya.
Halimiz.